Deha dizisi ne zaman başlıyor? Aras Bulut İynemli'nin ve Devrim Özkan'ın başrollerinde olması beklenen Deha dizisinin başlama tarihi ne zaman olacak? Sizler de en çok merak ettiğiniz ve araştırdığınız konular arasında yer alıyor. Gelen duyumlar yönünde arkadaşlar, Deha dizisi Temmuz ayında sete çıkması bekleniliyor. Aras Bulut İynemli ve Devrim Özkan başrollerini paylaşacak arkadaşlar. Biliyorsunuz Deha dizisi bir matematik dehasının hayatını anlatacak efsane bir dizi olma yolunda ilerleyeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Aras Bulut İynemli'nin en son Çukur projesi gerçekten efsane olmuştu. Bakalım Deha dizisi de böyle olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Detaylar gelir gelmez de Deha ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Deha analizimizde görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için sizler de kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.